Merhaba arkadaşlar. Bu haftanın konusu ahlaksız olduğunu bildiğimiz halde yapmaya devam ettiğimiz davranışlarımız. Bir öğrenci olarak benim aklıma gelen ilk şey kopya çekmek oldu. Mesela zorlandığımız bir sınav anında şöyle bir göz ucuyla arkadaşımızınkine bakmaktan, onun cevabını kopya edip kendi kağıdımıza geçirmekten, aynı şekilde veya değiştirerek yazmaktan, ben bu arasında çok bir fark görmüyorum. Arkadaşımızın cevabına başvurmak bence ahlaksız bir davranış. Çünkü onun izni olmadan onun bilgisini çalmış oluyoruz. Sorsak belki izin verecek, belki vermeyecek. Bunu asla bilemeyiz ve sınav anında böyle bir şansımız elbette ki olmuyor. Yani ben onun izni olmadan onun bilgisinin tarafımızca alınmasının hiç de doğru bir davranış olduğunu düşünmüyorum. Bir nevi bilgi hırsızlığı olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra aklıma gelen bir diğer özellik, bir diğer davranış ise dolandırıcılık. Bazı insanlar bunu meslek haline getirmişler ki bu çok üzücü. Mesela tam olarak emin olmadığımız bazı siteler Instagram'da oluyor ya da herhangi başka internet sitelerinde. Mesela çok güzel bir ayakkabı görüyoruz ya da bir elbise beğeniyoruz. Fakat onunla alakası hiç olmayan bir tişört ya da çok basit mesela bir bot beğeniyoruz. Çok basit bir babet gönderiyorlar ya da bir terlik gönderiyorlar. Ve insanlar bunu iş haline getirmiş ve siz şikayet edemeyin diye sizi engelliyorlar, daha sonra sayfanın adını değiştiriyorlar. Ya da böyle yalancı kişilerden "Aa işte ürününüzü çok beğendim" tarzı güven getirici yorumlar yaptırıyorlar sitelerine, sayfalarına. Ve ben bunun da hiç doğru olmadığını düşünüyorum. Yani insanlar çok büyük meblağlar ödeyerek çok güzel bir ürün beklerken hiç değeri etmeyecek şekilde ürün alıyorlar. Ben bunun çok ahlaksız bir hareket olduğunu düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.